Uh, aha.
Ee, ne güzel yapıyorduk. Devam etmeyecek miyiz?
Buraya kadar bedavaydı. Bundan sonrası parayla.
O zaman biz size çok teşekkür ederiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bize söylediklerinizin aynılarını söylüyorsunuz. Biz de o sırada kayda alıyoruz. Bence gayet demokratik değil mi?
Demokrasi karın doyurmuyor ama. Benim yeteneklerimi kullanarak dikkat çekici bir video çekiyorsunuz. Sosyal medyada izlenme rekorları kırıyor, çok para kazanıyorsunuz. Ama beş kuruş kazanmıyorum ben. E sıçarım böyle kahinliğin içine he!
<clears throat>
Oradan bakınca taş yiyor gibi mi gözüküyoruz he?
Ya olur mu? Kahine Hanım, müsaadeniz varsa lafa girebilir miyim?
Müsaade senin.
Eyvallah. Şimdi e, Kahine Hanımcığım, açık konuşmak gerekirse bizde para yok. Olsa niye vermeyelim? Yani ha iki gün sonra videolarımız alır yürür, biz sakala düşeriz. Ondan sonra bam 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 bin lira ateşleriz.
Ne yaptın oğlum sen?
Estirdim.
Çocuklar, nonnikler. Bin lira benim aylık nefes terapisi parama yetmez. On beş liranızı alırım. On beş liranın yarısı şimdi, yarısı iş bittikten sonra.
Yapma ya! Her bir boku biliyorsun. Cebimizdeki parayı da bil o zaman. Olsa niye vermeyelim? Ağzımızın kokusu buradan oraya geliyor. Şuraya bak. Gırtlağımız davul çalıyor. Kusura bakmayın hanımlar. Kusura bakma kardeşim. Ben böyle işin kehanetini söküp takarım yani.
Bir kere hanımefendi. Siz fatura kesiyor musunuz?
Ya.
Makbuz var mı?
Ya.
O zaman ben de sizi ihbar ederim. Halkı hayali tahminlerle yönlendirmek kisvesi altında kayıt dışı kazanç elde etme. Sen kiminle savaştığını bilmiyorsun ablacığım.
Git bunları istediğini söyle. Belki seni dinleyen biri olur. Sen bilirsin. Bana bakın. İş yapmayacağız, ticaret yapmayacağız. Gelmişsiniz beni oyalasın. Sıkılın!
Ay.
Kalkın lan!
Nasıl?
Kalkın lan!
Büyü müyü yapar bu.
Dükkanın önünü kapatın. Haydi! Haydi!
Siktir, siktir, siktir. Ay.